Gençler merhaba. Şimdi on beşinci deneme ile karşınızdayım. Bakın x, y, z asal sayılar olmak üzere şeklinde bir yönergemiz var. Bu da işte diyor ki kırmızı kareler böyle parantez içerisinde bunun değeri x, y, z'nin kuvvetlerin çarpımı olarak yazılabilecek en küçük dört basamaklı sayı. Mavi kutular parantez içerisinde ise bu da x, y, z'nin kuvvetlerin çarpımı olarak yazılabilecek en büyük üç basamaklı doğal sayı. Yani bakın şu noktaya kadar aynı hikayemiz var. Şu noktaya kadar aynı hikayemiz var. Bundan sonra işlemin kısmı değişiyor. Kırmızıda en küçük dört basamaklı, mavide en büyük üç basamaklı doğal sayı. Asal çarpanları kimlermiş? Asal çarpanları yedi, on üç, on bir. Bakın x, y, z çünkü nasıl sayılar? Asal sayılar. Şimdi o zaman bakın yedi, on üç ve on bir. Bunların bir kuvveti olabilir. Mesela iki olabilir bunun kuvveti, bunun kuvveti iki olabilir gibi gibi. Burada en küçük dört basamaklı sayıyı arayacağız. Diğerinde de iki, beş ve yedi sayılarının herhangi kuvvetleri artık iki olur kuvvet, üç olur, bir olur. Burada da en büyük üç basamaklı doğal sayı arayacağız. Şimdi gençler bakın hemen bu noktada mesela on üç çarpı on bir dediğimiz nedir? yüz kırk üç. Bir şansımızı deneyelim. Bakın yüz kırk üç ile yüz kırk üç ile yediyi çarptığımızda burası bin bir yapıyor gençler. Siz hızlı bir şekilde çarparsanız sonucun bin bir olur olduğunu görebilirsiniz. Bu da gerçekten bu üç sayının birinci kuvvetlerinin çarpımı bin bire eşit olduğu için en küçük dört basamaklı bin bulamayacağım için herhalde bin bir sayısı buradaki sonucu verecek. Geldik sağ tarafa. Bakın burada en büyük üç basamaklı diyor. Hani sayılara şöyle bir göz attığımda aslında şöyle bir şey görüyorum ben. Mesela yedinin karesi olsa kırk dokuz. Değil mi? İstediğimiz kuvveti yazabiliyoruz çünkü buraya biz. iki çarpı kırk dokuz ne yaptı? doksan sekiz yaptı. E benim en büyük üç basamaklı sayıya ihtiyacım var. Ki yedinin bu neyi olmalı? Bir katı olmalı. beşin de bir katı olmalı. Ve ikinin bir katı olmalı. E bu da otomatik olarak bize birler basamağının sıfır olduğunu gösteriyor. Şuraya sıfır eklediğimde ki bunu nasıl yapacağımı tahmin edebiliyorsunuz artık. İki sayısının bir tanesini ki iki tane olsun diyeceğim ben. Bakın bir tanesini yedinin karesiyle bir tanesi de beş ile çarpıldığında on çarpı doksan sekiz ki bu da dokuz yüz seksen yapar. Bakın sayılardan bir tanesi bin bir oldu. Diğeri dokuz yüz seksen oldu. Burada bizden istediği aradaki farkıydı. Farkı kaçtır gençler? Farkı yirmi birdir diyebiliriz. Gençler birinci sorumuz bu şekildeydi. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Bakın ikinci sorumuz bir faktöriyel sorusu. Klasik bir faktöriyel sorusu gençler. Şimdi hemen şu noktada x faktöriyelin kübü, x eksi bir faktöriyelin kübü şeklinde bir ifadeyle gitmiş. X faktöriyel dediğim sayının x çarpı x eksi bir faktöriyel olduğunu biliyorum. Şimdi bu da tabii bize şurada şöyle bir kolaylık sağlayacak. Bakın x faktöriyeli az sonra x eksi bir faktöriyel parantezini alabilmek için x çarpı x eksi bir faktöriyel olarak yazarsak bu bunun kübüydü. Bakın burası ne olur gençler? X küp çarpı x eksi bir faktöriyelin küpü. E o zaman ben yukarıda bakın şu iki İfadeyi x eksi bir faktöriyelin kübü parantezine alırsam. Bakın birincisinden x küp gelecek, ikincisinden artı bir geldi. Aynı şekilde aşağısını da bakın x eksi bir faktöriyelin kübü parantezine alırsak birinciden yani bundan x küp, ikinciden kendisi parantezde eksi bir. İşte burası kaça götürdü bizi? dokuz bölü yediye. Bakın gerekli sadeleşme. X küp artı bir, x küp eksi bir. Aradaki farkı kaç bunların? Aradaki farkı iki. Orantıdaki ifadeye bakıyorum, aradaki farkı kaç? O da iki. O zaman ben x küp artı birin dokuz, x küp eksi birin yedi olduğunu rahatlıkla ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Şimdi bu da x küpün sekiz gençler. Öyle değil mi? X küpün sekiz. X'in kaç olduğunu söyler bize? X'in iki olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu da x yerine iki yazdığımızda beş faktöriyel ki o da cevabı C seçeneği yapacaktır. Gençler ikinci sorumuz da bu şekildeydi. Üçüncü sorumuzda bir ortak çarpan paranteziyle yürüdük orada. Şimdi üçüncü sorumuza geldiğimizde bakın soruyu bir anlayalım öncelikle. Şimdi soruda bizden bize şöyle bir şey vermiş. İki basamaklı M N doğal sayısının M artı N sayısına bölümünden elde edilen bölüm P, kalan K. Yani rakamları toplamına bölmüş, bölüm ve kalanı bulmuş. Ve daha sonra bakın şöyle bir küme tanımlıyor. Bu kümenin elemanları bakın burada bir, iki, üç, dört tane sayı var. Bu sayının rakamlarından oluşacakmış bu küme. Hemen aşağıda bir örnek vermiş. Mesela kırk iki sayısı. Rakamları toplamı altıya böldük. yedi defa var, kalan sıfır. Bakın burada elde edilen toplam, bakın M N'nin rakamları ayrı ayrı. Bölen, bölüm, kalan. Bakın toplam beş eleman İşte şuradaki kümenin içerisinde ne olmuş ifade edilmiş. Şimdi ya aynı mantığı biz bakın T yetmiş beş diyor. yetmiş beş sayısını rakamları toplamına böldüm. on iki böldük. yetmiş beş on iki kaç defa var? altı. yetmiş iki. Kalan ne oldu gençler? üç. İşte bakın biz burada M N sayısının, bölen sayısının, bölümün, kalanın rakamlarını ne yapacağız? yetmiş beş diye tabir edilen kümenin elemanı olarak atayacağız. Yani bir, iki, üç, beş, altı, yedi. Bir de kırk beş sayısı var bunun için aynı şekilde. kırk beşi dokuza böldük. beş defa var. Kalan ne oldu gençler? sıfır. Bakın buradaki elemanlarda dört, beş, dokuz, beşi aldığım için sadece sıfırı seçtim. Bakın burada T kırk beş dediğimiz sayının sıfır, dört, beş ve dokuzdan oluştuğunu söyleyebiliriz. Bakın bizden son adımda beklediği neydi? Bu iki kümenin ortak elemanıydı. Bakın bu iki kümenin tek ortak elemanı var. Bu da nerede gençler? Bu da D seçeneğinde karşımıza çıkıyor. Gençler üçüncü sorumuz da bu şekildeydi. Şimdi dördüncü sorumuzla devam ediyorum. Bakın dördüncü sorumuzda bize söylediği şöyle bir durum var gençler. Demiş ki A B C'de birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere. Hmm.
Bakın birbirinden farklı asal sayılar. Bunların işte A çarpı B'nin A çarpı C'nin ekoku şeklinde. Bir de A çarpı D'nin B çarpı D'nin ekoku. Şimdi o zaman A çarpı B, A çarpı C'nin en küçük ortak katı dediğimizde bu A çarpı B çarpı C'dir değil mi? Katını alıyorum çünkü. A çarpı D, B çarpı D'de. Bu da A çarpı B çarpı D'ye götürür bizi. Ki burası da kaçmış? iki yüz yetmiş beşmiş. Şimdi biz burayı A çarpı B parantezine aldığımızda C artı D parantezin içinde kalacak. Ve asal asal iki asalın toplamı kaçı verecek gençler? iki yüz yetmiş beşi verecek diyebilirim. Şimdi o zaman bakın iki yüz yetmiş beş sayısı, iki yüz yetmiş beş sayısı biz bu sayıyı beşe böldüğümüzde iki yüz elli, elli, elli beş defa değil mi? elli beş geliyor. Hatta elli beş sayısını, elli beş sayısını bir daha böyle çarpanlara ayırdık diyelim. beş çarpı on biri yakaladı. Bakın çarpım durumlarına bunlardan A sayısının beş, B sayısının on bir, C artı D sayısının beş olduğunu söyleyebilirim. E, C artı D sayısının beş oluşu D ile C'nin ayrı ayrı iki ve üçe eşit olduklarını ifade eder ki bakın bu da aslında bizim bütün harfli ifadelerin karşılığını bulmuş olduğumuzu gösterir. A sayısı ve C sayısını toplayacağız. Değeri en az kaçtır diyor. Burada başka bir reaksiyon devreye girecek. Şimdi tabii ki en küçük ortak katı A artı C, B artı D. Biz burada ne istemeliyiz burada mesela bu iki sayı için? Bu iki sayı için ortak bir katı olması lazım ki en küçük ortak katı daha küçük olsun. Bakın elimizde kullanacağımız sayılar iki, üç, beş, on bir. Ben hızlı bir şekilde şunu gördüm mesela. on bir ile üçü bir sayıya versek, iki ile beşi diğer sayıya versek. Bakın burası kaç oldu gençler? on dört. Burası kaç oldu? yedi. yedi ile on dördün en küçük ortak katı kaç olur gençler? Bu da cevabı on dört yapar. Gençler dördüncü soruda bu şekildeydi. Şimdi hemen akabinde beşinci soruyla yolumuza devam edelim. Bakın şimdi beşinci soruda A B C birer tam sayı diyor. Eşitliğini sağlayan A B C değerleri için A çarpı B çarpı C çarpımı kaçtır diyor. Şimdi bakın kuvvetler birer tam sayı. Kuvvetler birer tam sayı ya. Bakın üçün bir kuvveti, üçün bir kuvveti, üçün bir kuvveti eşit olacak üçün bir kuvvetine. Bu da bakın aslında üç üzeri hani ifadeleri düşündüğümüzde üç üzeri iki, üç üzeri iki, üç üzeri iki diye tabir etsek bakın burası üç üzeri üçü verecek bize. üç tane üç üzeri iki. Ama bunun haricinde kuvvetleri farklı olduğunda toplam sonucun yani üç üzeri bir, üç üzeri iki, İşte buraya bir şey eklediğimizde üçün bir kuvveti olsun desek, yani şurası üç üzeri A, burası üç üzeri B olsa mesela buna uygun bir A B sayısını bulmak mümkün değil gençler. Hemen zihnimizi çalıştırıyoruz. Bakın böyle bir koşulda biz yukarıdaki ifadeyi bununla uygulayacağız. Bu da bakın sorunun birinci aşamasında aslında içerideki sayının iki, bu sayının toplandığında üçe götürdüğünü söyleyebiliriz. Bakın o zaman A eksi iki sayısının bir fazlası, A eksi iki sayısının bir fazlası iki A eksi beşi verecek. A dediğimiz buradan gençler, A dediğimiz kaç gelir? A dediğimiz dört gelir diyebiliriz. Tabi burada A'nın dört oluşu, A'nın dört oluşu A eksi iki. A eksi iki ne oldu gençler? iki oldu. Bakın buranın iki olması için B'nin beş olması lazım. Buranın iki olması için C'nin altı olması gerekiyor. Umarım şu kısım anlaşılmıştır. Bu kısım anlaşılmışsa bakın bunun aşağıya uygulanışı ve aşağıdan gelen durumun yukarı uygulanışı A çarpı B çarpı C'nin yüz yirmi olduğunu gösterecektir bize. Gençler şimdi geldik altıncı sorumuza. Bakın şimdi altıncı sorumuzda ne vermiş? Bir A kümesi vermiş. B kümesi, C kümesi. Bakın kümeyi tanımlarken sıralı ikililerden oluşuyor demiş. Peki kim bu sıralı ikililer? Bakın bu sıralı ikililer X ve Y dik koordinat düzlemi, düzlemi aslında R karede tanımlanmış değil mi? X, bakın bu noktada X bir kartezyen, R'nin elemanı, Y de R'nin elemanı. R kare düzleminde ya da R kartezyen R düzleminde tanımlı olan sıralı ikililer. Peki bunlar kimler? Bakın işte bunlar bu denklemi sağlayan noktalar. E şimdi aslında dik koordinat düzlemine gittiğimizde, değil mi? Dik koordinat düzlemine gittiğimizde işte dik koordinat düzlemi R kare düzlemi. Bakın bu reel sayılar, bu reel sayılar. Buna biz ne diyoruz? Apsis diyoruz. Buna ne diyoruz? Ordinat diyoruz. Apsisi x, ordinatı y olan ve iki x artı üç y eksi yedi. Ya da işte ben bir tane doğru çizmek istiyorum. Mesela şöyle bir şey ifade etmek istiyorum. Mesela ne olsun gençler? Y eşittir iki x doğrusu olsun. Şunu biliyoruz biz. Bakın bu doğru üzerinde tanımlı bütün noktalar, bu doğru üzerinde tanımlı bütün noktaların apsisi a kadar ise ordinatı iki a. Ya da işte burası b kadarsa burası nedir? iki b kadardır diyebiliriz. Sonsuz tane noktanın, sonsuz tane noktanın birleşimiyle oluşmuş bir doğru. İşte bu kümenin neleri oluyor gençler? Elemanı oluyor deriz. Şimdi bakın soruyu tabii denklem bazında anlamak, bunu aslında işte dik koordinat düzleminde tasavvur etmek aynı noktaya doğru yol alıyor. Tamam. Her iki yönden de biz bunun böyle olduğunu düşünelim. Gençler şöyle bakın diyor ki A, B ve C kümelerinin diyor sonsuz tane eleman içerisinde diyor kesişimini aldığımızda diyor kesişimi bir elemanlıdır diyor. Yani biz aslında bu dik koordinat düzlemi yani analitik geometri sorusu olarak gelseydi karşımıza ne derdi? üç tane doğru analitik düzlemde bunlar sadece bir noktada kesişiyor derlerdi. İşte o noktayı bakın bu şekilde ne yapmış, zikretmiş. Şimdi tüm mevzu bu. Tabii biz bunu dik koordinat düzlemine yaslayıp da çözmeyeceğiz. Bakın normal denklem mekanizmasıyla götüreceğiz. iki x artı üç y eşittir yedi denklemi, iki x artı y eşittir a denklemi. Bu birinci, bu ikinci denklem. A x artı y eşittir iki denklem. Bakın bu üç denklemi sağlayan bir tane x y sıralı ikilisi varmış. O zaman ben şöyle yapıyorum. Bakın gençler şurada bir taraf tarafa çıkarırsak, taraf tarafa çıkardığımızda iki y eşittir yedi eksi a, y dediğimiz yedi eksi a bölü iki. Bak şimdi yedi eksi a bölü iki, biz bunu istediğimiz bir denklemde yerine yazdığımızda bakın bu iki doğrunun dik koordinat düzleminde kesişim noktasını ya da bu iki denklemi sağlayan bir tane x y sıralı ikilisini ne yapmış olacağız? Bulmuş olacağız. O zaman ben y gördüğüm yere yedi eksi a bölü iki yazarsam bakın iki x artı yedi eksi a bölü iki eşittir a. iki x eşittir üç a bölü iki karşıya attım eksi yedi bölü iki. Bakın x eşittir ne oldu gençler? X eşittir, şurayı bir daha hemen tıkladık. üç a eksi yedi bölü dört oldu diyebiliriz. Şimdi x gördüğümüz yere bunu, y gördüğümüz yere bunu yazdığımızda tahmin ediyorum ki çünkü bu nokta üçünü de sağlaması gerekiyor. Yani bu üç doğrunun üç doğrunun kesiştiği K noktası desek. Bakın bu K noktasının apsisinin üç a eksi yedi bölü dört, ordinatının yedi eksi a bölü iki olduğunu ne yaptık gençler? Rahatlıkla görebildik. Yerine yazdığımızda hemen şurada a çarpı x gördüğümüz yere üç a eksi yedi bölü dört artı y gördüğümüz yere yedi eksi a bölü iki eşittir. Bakın hızlı bir şekilde sağ tarafa ikiyi yerleştirdim. üç a kare eksi yedi a, iki ile genişletiyorum, artı on dört eksi iki a bölü dört eşittir sekiz oldu. Yani üç a kare eksi dokuz a artı altı eşittir sıfıra götürdü bizi. Yani a kare eksi üçe böldüm üç a artı iki eşittir sıfır. Bakın bu noktada a dediğimiz iki, a dediğimiz kaç geliyor gençler? bir geliyor diyebiliriz. Şimdi iki tane a değeri var tabii ki. Yani şıklarda da aslında ne bulduk? Hem ikinin hem birin varlığını gördük. Ama burada şöyle bir enteresan durum oluştu değil mi? Biz a yerine iki yazdığımızda, bakın a yerine iki yazdığımızda birinci denklem, ikinci denklem bazında düşünelim. A yerine iki yaz, iki x artı y eksi iki eşittir sıfır iki olur. Eşittir sıfır olur. Ve aşağıdaki denklemde a yerine iki yazdığımızda bakın iki x artı y eksi iki eşittir sıfır oldu. Yani bu iki doğruyu a eşittir iki için ne yaptı? Tek bir doğru kabul etti. Ama bunlar birbirinden nasıl doğrulardı? Bunlar birbirinden farklı doğrulardı. Bu yüzden cevabımız nedir gençler? Cevabımız C seçeneği, yani altıdır. Peki gençler. Şimdi yedinci soruya baktığımızda, bakın yedinci soruda gençler yani kolay aslında bir ikinci derece denklem eşitsizlik sorusu gibi bir soru. Sadece olayın nasıl olduğuyla ilişkili bir gene tablo sorusu ekledik. Yukarıdaki görselde köşeleri parçalanmış defter yaprağı görünüyor. Deniz defterine bu eşitsizlik sorusunun çözümünü yapmış ve cevabın A olduğunu, hmm, cevabın A olduğunu bulmuştur diyor. Buna göre parçalanan kısımda aşağıdaki sayıların hangisi olabilir diyor. Şimdi bir parçalanan kısım var gençler burada. Bakın dikkat edin. Deniz sorun cevabını ne olarak bulmuş? Eksi sonsuz bir aralığı bulmuş. Bakın dikkat edin. Yani eksi sonsuz bir aralığı bulduğuna göre Biz aşağıdakilerden, aşağıdakilerden herhangi birini ifadede yerine yazdığımızda, yani şurada yırtılmış kısma yazdığımızda sonucun A seçeneği olması gerekiyor. E gençler o zaman şimdi x kare, bakın x kare yani yukarıdaki ifade aşağıdakinden bir tane kökümüz var değil mi? X eşittir bir gibi. Bir tane kökümüz var. Yukarıdan da iki tane kök gelse ve birden farklı olsa bunlar, ki şıklardaki sayılar yerine yazdığımızda aslında diğer kökün bir olma şansını ne yaptı? Bir olma şansını öldürdü. Başka bir kök olmuş olsaydı, bakın iki tane kök, büyük olsun küçük olsun fark etmez. Artı eksi artı eksi. Bakın çözüm kümesi birden farklı, biz yani bir aralıktan farklı fazla bir aralığa götürecekti bizi. Mesela bu ifade, bakın kökler toplamı da ne oluyor bu denklemin? X kare artı on x artı p diyelim biz. Kökler toplamı da eksi on olmakta. Şimdi kökün bir tanesi bir ise, bir tane kök bunun solundaysa, işaret artı eksi artıyla devam ediyorsa mutlaka burada ne olacak gençler? Burada bir sınır elde edeceğiz. Varsayalım ki o sınır da yok ve bu çift katlı kök olsaydı, yani artı eksi artı eksi eksiyle devam etmiş olsaydı, eşitsizlikte eşitsizlikte sıfıra eşit olduğu durum kabul edilmediği için bu kök alınmayacaktı ve yine çözüm kümesinin bu olma şansı ne olacaktı gençler? Olmayacaktı. Şimdi o zaman demek ki yukarıdaki ifadeden baktığımızda aslında bir kökün gelmediğini çok rahat söyleyemeyiz de söyleyebiliriz artık aşağıdaki ifadelerden sonra. E bu da x kare artı on x artı p olduğunu yukarıdaki ifadenin hayal etsek. Bu kökün gelmemesi delta'nın sıfırdan küçük olması ile ilişkili. E o zaman delta küçük sıfır b kare eksi dört a c küçük sıfır. Bakın yüz dört p. P bu, burada yirmi beşten büyük geldiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu da cevabı ne yapacak gençler? Cevabı E seçeneği yapacak. Bu da biraz hani A Y T'de o eşitsizlik kısmında biraz ikinci derece denklemle ilişkili bir bölüm olmuş diyebiliriz. Şimdi gençler sekizinci sorumuza geçersek A B C pozitif gerçel sayılar. Bakın pozitif gerçel sayılar demiş. Bakın bu pozitif gerçel sayılarda A çarpı B on sekiz C, A sekiz çarpı B çarpı C gibi iki tane eşitlik vermiş ve bu eşitliklerin sonucunda böyle bir şey istiyor bizden. Bakın istediği şeye dikkat edin. A ve C ilişkisi var burada. Şimdi A ve C ilişkisi olduğu için hemen hızlı bir şekilde ifademe dönüyorum. De, demek ki burada B'yi B'yi yok etmek gerekiyor. Ben birinci ifadede B'nin, bakın birinci ifadede B'nin on sekiz C bölü A olduğunu söyleyebilirim. İkinci ifadede B'nin, bakın bunu da buraya maviyle yazayım. İkinci ifadede B'nin A bölü sekiz C olduğunu söyleyebilirim. E buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda aslında A karenin yüz kırk dört C kare olduğu, bakın bu noktada A'nın on iki C olduğunu söylemek mümkün. Peki hocam negatif durum? E gençler A B C pozitif gerçel sayılardı. O yüzden Kökün negatif olma şartını ne yapmadık burada? Almadık. E o zaman döndük. Bakın biz burada A gördüğümüz her yere on iki C yazarsak bakın yukarısı ne oldu? kırk dokuz C oldu. Değil mi? kırk sekiz tane C, bir C kırk dokuz. Bakın burası yirmi dört. üç çıkardım yirmi bir C. Pay payda yediye bölünce cevabın yedi bölü üç olduğunu rahatlıkla ne yaparız gençler? Söyleyebiliriz. Şimdi geldim dokuzuncu soruma. Şimdi dokuzuncu sorumda bakın sıfırdan farklı A ve B gerçel sayıları için B A'dan küçük ve bakın şöyle iki tane eşitsizlik vermiş. Olduğuna göre de aşağıdakilerden hangisi kesinlikle de daima doğrudur ibaresi var. Tabii sayı verip deneme yanılma yöntemiyle yürütebiliriz. Bakın şöyle bir varyasyon da var. Yani hemen bunu da zihnimize yerleştirmemiz lazım. Mesela bunu karşı tarafa attım, bunu karşı tarafa attım. Yani ben ifadede A eksi B'nin A eksi B'nin sıfırdan büyük, B kare eksi A karenin de sıfırdan büyük olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu bana verilen çünkü. İki kare farkından B eksi A, B artı A şeklinde işlem yaptım. E şimdi gençler bakın burada hemen şunu diyebilir miyiz? B eksi A, B eksi A nasıl bir sayı? A eksi B pozitif olduğu için B eksi A negatif bir sayı. Bakın bu negatif olduğu için B artı A'nın da ne olması gerekiyor? B artı A'nın da negatif olması gerekli. Şimdi o zaman birinci öncül kesinlikle nedir derim, doğrudur der miyim? Şimdi bir defa bunu cebe koyduk. Bakın ikinci durumda şöyle düşünelim. Şimdi bunların, bunların toplamları negatif. Toplamları negatif. A B'den büyük. Karelerini aldığımızda, kareleri aldığımızda B kare ne yapıyor? Öne geçmiş oluyor. O zaman üçüncü öncüle odaklanırsak, bakın üçüncü öncüle odaklanırsak, yani burada bir değer verme konseptine gidebiliriz. Mesela B eksi on olsa, A eksi dört olsa, değil mi? Büyüklük küçüklük sırasında karelerini aldığımızda bu ne olacak? yüze on altı olmuş olacak gibi. Mutlak değerini aldığımızda da B'nin mutlak değeri A'nın mutlak değerinden ne olmuş oldu gençler? Büyük oldu diyebiliriz. Gelelim bir sonraki aşamaya. Şimdi tabii burada B eksi A, B'nin A'dan küçük olduğunu biliyoruz. Bakın B'nin A'dan küçük olduğunu biliyoruz ama burada şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Mesela A'nın dört olduğu durumda B eksi on da olabilir. Bakın B'nin eksi on olduğu durumda A dört de olabilir. Yani bu aslında toplamlarını negatif yapıyor. B'nin A'dan küçük olduğunu gösteriyor. Bu üçüncü öncülü sağlıyor. Bakın bu birinci öncülü de sağlıyor. Ama ikinci öncülün riskine gelelim. Bakın şimdi ikinci öncülün riskini biz daha önce şöyle izah etmiştik. Bakın B küçük A, B küçük A. Her iki ifadeyi çarpmaya göre tersini aldığımızda bir bölü A, bir bölü B. Eşitsizliğin yön değiştirmesi için, bakın bu genellemeyi yapabilmek için A ile B ne olmalı? Aynı işaretli olmalı gençler. Bakın A ile B aynı işaretli olmadığı sürece bunu söylemek mümkün değil. Bu da aslında bir nevi A'nın B'den büyük olduğu, bir bölü A'nın bir bölü B'den büyük olduğu konumunu da ne yapmıyor gençler? Kesinlikle getiriyor diyemeyiz ki bunu çürüten bir durum da aslında burası. Eksi dörde eksi on olduğunda ters çevirdiğimizde işin terse gittiğini rahatlıkla söylemek mümkün.
Gençler bu da ikinci öncülü çürüttüğümüzde cevabın C seçeneği yani bir ve üç olduğunu ne yaparız? Rahatlıkla söyleyebiliriz. Gençler şimdi geldim onuncu sorumuza. Şimdi onuncu soruda bakın şöyle hemen soruyu bir okuyalım. İki tane önerme var. P ve Q gibi. Şimdi bu P ve Q işte bileşik önermesiyle ilişkili, tamam mı? Şimdi bize şöyle bir önerme tanımlanmış. Bakın böyle bir önerme tanımlanıyor. İçerideki şu ifadede ne olduğunu bilmiyoruz. Böyle bir bileşik önerme var. Şimdi bu bileşik önerme de bakın bu bileşik önermede şimdi diyor ki P ya da Q bileşik önermesi doğru ise bakın bunun doğru olması için doğru olması için ne olması gerekiyor gençler? P ya da bağlacında ya da bağlacında sonucun doğru olabilmesi için bakın birinin diğerinin olumsuzu olması gerekiyor. Yani o zaman Q dediğimiz P'nin olumsuzu olmuş olacak. Bakın buradaki ifadede P şöyle bir durum. P'nin olumsuzu. Kimi veriyor gençler? P'nin olumsuzunu verecek. Bak bunu cebe koydum. Sonra P ancak ve ancak Q bileşik önermesi doğru ise diyor. P işte o bileşik önerme Q neye götürüyor bizi? Daima doğruymuş. Şimdi o zaman bunun doğru bileşik önermesi doğru ise o zaman burada da P hangi şartlarda ancak ve ancak doğru oluyor? Her ikisi birbirine eşit olduğunda. O zaman Q'nun da kim olması gerekiyor gençler? P olması gerekiyor. Bakın bu daima birmiş. Tabii biz aşağıdaki hemen koşullara bakalım. Yani bu noktada biz bu önermeyi nasıl ifade ederiz? Yani ise bağlacı mı, veya mı, ve mi, ancak ve ancak mı, ya da mı? Şimdi hangisiyle ifade edilebilir? Bunu görmemizi istemiş soru. Bakın o zaman hızlı bir şekilde hemen şunu söyleyebilir miyiz? Mesela P veya P'nin olumsuzu. P veya P'nin olumsuzu ne olur? bir olur daima. P ve P'nin olumsuzu daima sıfırdır. P ancak ve ancak P'nin olumsuzu daima sıfırdır. P ancak ve ancak P'nin olumsuzu daima birdir. E o zaman bize her iki durumda da her iki durumda da eşitliği sağlayacak bir önerme A seçeneğinde nedir gençler? Mevcuttur diyebiliriz. Gençler peki on beşinci denememiz de bu şekildeydi. Son dört denememiz kaldı. Biraz işte süreç yoğun geçiyor. O yüzden işte denemeleri de biraz içselleştirmem lazım. O yüzden biraz geç atıyormuş gibi duruyor ama kime göre? Acele edenlere göre. Onu da belirteyim ben. Ben acele etmemenizi daha önce defalarca söylemiştim. Yani sürekli elinizde hazırda bulunan bir deneme. Bu on dokuz adet zaten. on dokuz adetin tamamını iki günde bitirdiğiniz zaman gene hızlıca tüketmiş olursunuz sadece. Bir şeyler tabii ki öğreneceksiniz, öğrenirsiniz ama bunu sürece yaydığınızda daha çok pekiştirmiş olup daha çok içselleştireceksiniz ve uzun vadede daha çok sahip çıkacaksınız. Öyle düşünelim aslında. Neyse, bunu başka bir söyleşide bahsederim inşallah. Gençler görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Sevgiyle kalın. Eyvallah.